Tamam.
Şimdi bırak kalsın.
Yer değişeceğiz.
Kımıldama sen, kımıldama sen.
Uykusuz gecelerimizi düşün Savaş.
Nasıl yapacağım?
Uykusuz gecelerimizi düşün
Evet.
Sıkı da tutun bana.
Savaş.
Ben
Sıkıca tutun.
Nereden kayıyorsun?
Bacaklarım kayıyor.
Ben tutuyorum.
Aşkım sen bırak. Sen bırak.
Değil mi?
Tamam.
Ve 11 dakika. Süper.
Ne vardı o kadar komik?
Böyle asıl omzuna.
Haydi Savaş, uykusuz geceleri düşün.
Yayılmayacağım.
Biz 2 yıl uyumadık.
Böyle omzuma sarıl. Kolumu dinlendireceğim biraz.
Kaldır.
Tamam.
Kaldıramıyorum. Kıpırdama fazla.